Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde şaşırtıcı gelişmeler olacak. Bildiğiniz gibi Nevra gitgide Ferit'e aşık olmaya başlıyor. Bu durum Ferit'in başını çok ağrıtacak. Çünkü Nevra onun peşini bırakacak gibi görünmüyor. Öncelikle Ferit ile Nevra güzel bir gece yaşayacaklar. Ancak sandığınız gibi bir şey olmayacak. Ferit onu kullanmayı planlayacak. Hatta kullanmaya başladı bile diyebilirim. Ardından ise Nevra bu durumun farkına varacak. Ve tıpkı Pelin gibi Ferit'in başını derde sokacak. Yani Ferit ona karşı seviyeli yaklaşınca Nevra da adamlarını devreye sokacak. Peki sizce Ferit ile Nevra gerçek anlamda ilişki yaşayacaklar mı? Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.